Merhaba çocuklar. Bugün 5. sınıf Güzel Ülkem konusunu birlikte işleyeceğiz. Dikkat ederseniz daha rahat öğreneceksiniz. Videonun altındaki linki kullanıp bilgisayarınıza sunuyu indirdiğiniz takdirde ya da telefonunuza tekrar ettiğiniz zaman öğrenmenin yüzdesi artacak. Başlayalım. Ülkemiz her yıl milyonlarca yabancı turist ziyaret etmektedir. Ülkemizin neden çok sayıda yabancı turist ziyaret etmektedir? İşte tarihi güzellikler, doğal güzellikler değil mi? Ondan sonra iş imkanları, ticari ilişkiler, ulaşım gibi nedenlerle ülkemize her yıl milyonlarca insan, yabancı insan, başka ülkelerden insan ziyaret etmektedir. Ülkemiz çok çeşitli doğal güzelliklere sahiptir. Evet, çok güzel. Karadeniz'iyle, Akdeniz'iyle, diğer bölgeleriyle çok güzel bir ülke konumundayız. Doğal güzelliklerimizin yanında tarihi eserler yönünden de oldukça zengin bir mirasa sahibiz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta Çifte Minareli Medrese Erzurum. Örneğin doğal bir güzellik olan Pokut Yaylası, Çamlıhemşin Karadeniz'de. Yani buralara gitmek lazım. İnşallah nasip olursa ileride sizler de göreceksiniz. Ülkemizde geçmişte biliyorsunuz birçok uygarlık kurulmuş. Daha önceki dersimizde işlemiştik. Hititler, Frikler, Lidyalılar, Urartular, İyonlar, Osmanlı, Selçuklu, Roma gibi birçok devlete ait eserler bulunmaktadır. O da işte insanların merakını celbediyor. Özellikle internette gördükleri videolar, resimler dolayısıyla Türkiye gibi bir ülkeyi tanıyorlar. Gelmek istiyorlar, bilet alıyorlar ve ülkemize ziyaret ediyorlar. Turistler, yabancı turistler ve bu güzel tarihi eserlerle, doğal güzelliklerle karşı karşıya kalıyorlar. Ülkemiz doğal güzellikleriyle, tarihi eserleriyle, tarihi <clears throat> mekanlarıyla yerli yabancı birçok turisti cezbediyor, kendine çekiyor. Şimdi baktığımız zaman kavramlar var. Birinci kavram doğal ortam. Yurdumuzun her köşesinde doğal güzellikler var. İnsanların bir emek harcamadan, bak burası önemli. Emek harcamadan hazır olarak buldukları ortama doğal ortam denilir. Yani insan yapımı değil. Doğal varlıklar da bu doğal ortamın birer parçasıdır. Evet. Doğal varlıklar da bu doğal ortamın birer parçasıdır. Gördüğünüz gibi güzel Türkiye'nin güzel yerleri. Doğal varlıklarsa ormanlar, göller, akarsular, bak varlık, bitki örtüsü, çeşitli bitkiler, denizler, yeryüzü şekilleri, yaban hayvanları doğal varlıklardır.
Doğal varlıklar ülkeler için bir zenginliktir. Çok sayıda canlıyı içinde barındırır. Madenler, ormanlar önemli ham madde kaynaklarıdır. Ayrıca doğal varlıklar turizm için çok önemlidir. Türkiye'mizin çeşitli yerlerinden kesitleri görüyorsunuz. Göllerden tut, akarsular, akarsulardan tutun çeşitli doğal güzellikler var ülkemizde, çok çok fazla var. Ülkemizdeki güzelliklerden bir tanesi doğal parklardır. Doğal parklar manzarası ve farklı nitelikleri olduğundan koruma altına alınmış yerlerdir. En bilinen doğal parklar Kuş Cenneti, Uludağ ve Yedi Göller'dir. Gördüğünüz gibi buralar koruma altındadır. Belki burada eğlenebilirsiniz Uludağ'da ama orada <clears throat> ağaç kesmekmiş, canlı öldürmekmiş, bunlar avcılık yani yasaktır. Manyas Kuş Gölü, Kuş Cenneti, Kuş Cenneti gördüğünüz gibi yedi göllerden bir kesit. Buranın ne olduğunu, hangi doğal varlık olduğuna bir bakalım. Burası neresi? Bildiğimiz en önemli doğal varlıklardan bir tanesi neydi? Evet, Pamukkale'miz. Burası Fethiye'de bulunuyor. Neresi? Ölüdeniz. Burası bildiğiniz gibi Kapadokya, Nevşehir'de. Burası meşhur Karadeniz'de Uzungöl. Burası Bolu'da Abant. Burası Bursa Uludağ. Bu tip sorular gelebiliyor. <clears throat> Nerede gelebiliyor? Bursluluk sınavında. Bu doğal varlıklara da dikkat edelim. Pamukkale, Ölüdeniz, Nevşehir, Kapadokya, Uzungöl, Bolu, Abant, Bursa, Uludağ. Verilen görsel 2019 yılında çıkmış çocuklar. Verilen görsel aşağıdaki doğal varlıklarımızın hangisine aittir? Tabii ki bir göl değil, Uludağ da değil, kuş cennetine de benzemiyor. Ne karıyor? Peri bacaları. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Türkiye doğal güzellikler açısından dünyanın önde gelen ülkeler arasında yer alır diyen bir kişi aşağıdakilerden hangisi bu güzellikleri örnek olarak gösteremez? Doğal deyince bir tanesi muhakkak tarihi eserdir, tarihi mekandır. Bakalım. Doğal güzelliklere örnek gösterilebilir diyormuş, pardon. O zaman 3 tanesi tarihi eser, mekan daha doğrusu olabilir. Bir tanesi doğal. Efes Antik Kenti insanlar yapmış. Safranbolu evlerini insanlar yapmış tarihi. Sümele Manastırı'nı insanlar yapmış tarihi. Ne kalıyor? Pamukkale travertenleri. Bunlar doğal varlığımızdır. Tarihi eserler geçmiş uygarlıklardan bugüne kalan din, bilim, düşünce, sanat, edebiyat, mimari gibi alanlarda ortaya konan eserlerdir. Görüyorsun çok güzel Kars'taki Ani harabeleri, Ulu Cami Sur'da Diyarbakır, Tarihi eserler insanlar tarafından yapılmışlardır. İnsanlar, doğal varlıkların tam tersi. Tarihi eserler koruma altındadır. Evet, bunlar koruma altındadırlar. Zarar görmemeleri için korunurlar. Tarihi eserler insanlığın ortak mirası olduğundan ziyarete açık tutulur. Yani buraya yerli yabancı birçok insan gelerek ziyaret edebilir. Tarihi eserler <clears throat> saraylar, evler, köprüler, tiyatrolar, kaleler, camiler, kiliseler, hamamlar ve kervansaraylar tarihi eserlere örnek verilebilir. Evet, meşhur bir atasözü var. Çok yaşayan çok bilmez, çok gezen çok bilir. 2018'de çıkmış bir bursluluk sınavı sorusu boşluk bırakılmış. Süleymaniye Camisi ülkemizde bulunan arasında yer alır cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalı? Doğal bir varlık mıdır? Hayır. Cami. Modern mi yapı mıdır? Hayır. Geçmişten gelen bir eser. Tarihi eser mi? Olabilir. Müze mi? Değil. O zaman doğru cevabımız nedir? C şıkkıdır. Bir bakalım. Yine gümbürtü bir uçak geçecek. Dünya bir kitaptır ve seyahat etmeyenler onun sadece bir sayfasını okurlar. Gerçekten de seyahat etmek insanı özgürleştiriyor, ruhunu okşuyor, ruhunu rahatlatıyor, özgürlüğünü genişletiyor. Evet, gördüğünüz bu Safranbolu evleri, bu Süleymaniye Camimiz, bu <clears throat> Efes Antik Kentimiz, bu meşhur Nemrut Dağı heykelleri, bu Hasankeyf'imiz, bu da Çanakkale Şehitliğimiz. Bunlar tarihi eserler. <clears throat> Bakıyoruz, burası neresiydi? Kız Kulesi. Burada Mardin'de Mardin evleri. Burası Urfa'da Harran evleri. Burası meşhur Karadeniz'de Sümele Manastırı. Burası Urfa'mızda Balıklı Göl. Bu da İshak Paşa Sarayı. Evet. Bunlar da tarihten gelen, geçmişten gelen insanların yaptığı eserlerdir. Varlıklardır. Anadolu Medeniyet Müzesi'ni görüyorsunuz. Burada tarihi nesneler var. Tarihi nesneler tarihi mekanlarda yer alır. Baktığımız zaman geçmişte yaşamış uygarlıklardan kalan alet ve araçlara tarihi nesne adı verilir. Arkeolojik kazılar sonucunda yıllarca sürüyor bu. Ulaşılan kap, kaçak, vazo, takı, kılıç ve tarım aleti gibi araçlar tarihi nesnelere örnek olarak gösterilebilir. Tarihi nesneler müzelerde açık ya da kapalı mekanlarda sergilenir. Özellikle kapalı mekanlarda sergilenir. Gördüğünüz gibi.
Doğal ve tarihi varlıklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi de yanlıştır? Doğal varlıklar doğada kendiliğinden oluşmuştur. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Tarihi varlıklar içinde hamamlar, hanlar, kervansaraylar gibi yapılar bulunmaktadır. Tarihi varlık geçmişten gelen doğru. Hamam, hanlar, kervansaray tarihi varlıktır. C. Tarihi varlıklar insan eliyle meydana getirilmiştir. Doğru, insan yapıyor tarihi varlıkları. D. Yol, köprü, evler doğal varlıklara örnektir. Hayır. Tarihi varlıklara örnektir. Onun için hangisi yanlıştır dediğine göre doğru cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi tarihi mekanlardan biri değildir? Doğal mekanı bulacağız. Ayasofya Müzesi insan yapar. Bursa Ulu Cami insan yapar. Geçmişten gelir. Peri bacaları doğal bir varlık. Sümele Manastırı insan yapar. Dolayısıyla doğru cevabımız hangisi? C şıkkı. Yukarıdaki kültürel varlıklardan hangisi diğerlerinden farklı bir grupta yer almaktadır? Karain Mağarası doğal, peri bacası doğal, Pamukkale travertenleri doğal, Süleymaniye Cami nedir? Tarihi bir varlıktır. Doğru cevap 3'ün olduğu hangisi yer almaktadır? C şıkkı. Doğal ve tarihi zenginliklerimiz nasıl korunur? Tabii nasıl korunur? Dikkat edeceğiz. Zarar vermemeye çalışacağız. Bilinçleneceğiz. Eğitimini alacağız. Belki bir arkeolog olacağız. Daha önem vereceğiz. <clears throat> Onun dışında müzelerde korunur biliyorsunuz. Bunları çoğaltabiliriz. Göbekli Tepe'yi görüyorsunuz. Meşhur Göbekli Tepe. Tortum Şelaleli. Birisi tarihi bir eser. Bir tanesi de doğal bir varlık. <clears throat> Tarihi bir mekan. Ülkemizde tarihi ve doğal güzelliğin korunması için neler yapılmalı? Bakalım. Bir, tarihimizi öğrenmeli. Tarih bilincini kazanmalıyız. Bu sayede bize kalan mirasın değerini anlayabiliriz. 2. Ülkemizde bulunan tarihi eserlere zarar vermemeliyiz. Zarar verenleri engellemeliyiz. Tabi dövüşerek değil, gerekli makamlara bildirerek. 3. Tarihi eser kaçakçılarını görürsek mutlaka gerekli yerlere ihbar etmeliyiz. İhbar edeceğiz. Bu adamların gözleri dönmüş. <clears throat> 4. Tarihi eserlerimizin sergilendiği müzeleri ziyaret etmeli ve bu kurumlara destek vermeliyiz. 5. Ülkemizdeki doğal güzellikleri korumak için öncelikle çevremizi kirletmemeliyiz. Evet, bunlar tarihi ve doğal güzelliklerinin korunması için gerekenler. Güzelliklerimizin korunması için gerekenler. Ülkemizin tarihi devam ediyoruz. 6. Hava, suyu, toprağı kirletecek her türlü davranıştan uzak durmalıyız. 7. Çevremizi kirletenlere uyarmalı ve ilgili yerlere şikayet etmeliyiz. Aynı benzeri vardı. 8. Çevremizi ağaçlandırmalı ve yeşilin çoğalması için gayret göstermeliyiz.
Evet, 9. Çevre kuruluşlarının maddi manevi büyüdüğümüz zaman, iş sahibi olduğumuz zaman sivil toplum kuruluşlarını, devlet kuruluşlarını destekleyebiliriz. İşte fidan dikim kampanyalarına katılabiliriz en küçüğünden. Evet. Şöyle bir harita var. Ülkemizin doğal ve tarihi eseri Sümele Manastırı, Ayder Yaylası, Ani Kars, Ani Haraberi, İshak Paşa Sarayı, <clears throat> Diyarbakır Surları, Özsurları, Hasankeyf'imiz, Balıkör'ümüz, Nemrut'umuz, Kültepe'miz, Cennet Cehennem Mağaraları, Aspendos, Efes, Pamukkale, kütüphaneler, Ulu Cami, Uludağ, Manyas, Ulu Cami, Selimiye Camii, Safranbolu, evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk binası. Gördüğünüz gibi bunlar gibi yüzlerce binlerce mekanımız, tarihi ve doğal güzelliklerimiz var. Ülkemizdeki tarihi varlıklardan değildir. Hemen doğalı bulacağız. İnsan yapar, insan yapar. Hangisi? Işık. Böylece yer değiştirmişiz. Doğru yanlışla bitiriyoruz. Anadolu'da tarih boyunca birçok devletin kurulmuş olması kültürel zenginliğimizin en temel sebebidir. Doğru mu yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Doğal varlıklar insan eliyle oluşturulur. Doğal varlıklar. Hayır. Tarihi varlıklar insan eliyle oluşur. Yanlış. Milli park ilan edilen yerler devlet tarafından koruma altına alınmıştır. Evet. Uludağ gibi, Kuş Gölü gibi. Onun için doğru. Doğal ve tarihi güzelliklerin fazla olduğu bölgelerde turizm gelişmiştir. Evet. Doğrudur. Ülkemizdeki tarihi eserlerin tamamı Türk İslam devletlerine aittir. Hayır. Bizans'tan kalan, Roma'dan kalan, diğer medeniyetlerden kalan tarihi eserler var. Yanlış yani. Tarihi nesneler müzelerde hem korunur hem sergilenir. Doğru. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere.